Anne ne oluyor? O kutuyu neden böyle saplantı haline getirdin? Kimsenin çalacak hali yok. Rahat rahat aç.
İçinde ne var biliyor musun?
Ne?
Sümer! Oh, oh. Ah! Sen ne yapıyorsun burada? Git Koyal'ı okula hazırla. Hadi çabuk ol. Çünkü bugün sıra sende canım.
Ha, bugün sıra sende canım. Sıra falan yok, yürü. Ben uğraşamam.
Kızım dur bir dakika, dur bekle. Bunda ne var biliyor musun?
Ne var anne?
Markamın yepyeni ürünü var canım. Benim turşularımın. Al bak. Peki yeni olan ne biliyor musun?
Hayır.
Karşınızda Mohini'nin acı turşuları. Üstelik bu kez kutuda yepyeni bir fotoğraf var. Fotoğraftaki kim biliyor musunuz? <laughs> Ben tabii. <laughs> Mohini'nin acı turşularından yiyin. Mohini gibi acılı. Annen artık eskisinden bile daha ünlü olacak.
Anne? O sen misin?
Evet, ne oldu?
Anne ne yaptın sen söylesene. Yani yüzünü saklamak için bayağı uğraşmışsın, öyle görünüyor. Siyah bir hayalet gibisin.
O, o ne demek?
<laughs>
Aa, ama ah!
Ah! Anne, çok yazık çok. Ah! Bu tantana bu fotoğraf için miydi? Mohini'nin acı turşuları. Ah! Ah, anne bana sorarsanız ürün o kadar güzel ki Mohini'nin fotoğrafı bunu hiç ama hiç etkilememiş. <laughs>
Sen, senin işin bu öyle değil mi? Seni tanıyorum, bu kesin senin işin.
Anne lütfen ama benim böyle saçma sapan işlerle uğraşacak vaktim yok.
Ah!
<laughs> Karşınızda pazarın en iyi ürünü. Satabdi turşuları. Ding dong.
Ah! Sen e, benim fo- fotoğrafımı taklit etmişsin. Benim ne yaptığımı nasıl öğrendin? Benim kutuların üstüne yeni fotoğraf... Sen!
Anne, anne, anne. Ben söylemedim anne, ben söylemedim.
Sen yapmadıysan kim yaptı o zaman?
Anne, anne ben söylemedim.
Kim söyledi karına?
Tamam anne, ben değil.
Nasıl öğrendi o zaman söyle bana.
Ben değil anne. Anne ben değil. Ben söylemedim anne.
Yalancı. Sen değilsen kim o
Ben söylemedim.
Ay.
zaman?
Yemin ederim ben söylemedim.
Bu ailede bir düşmanım var ama kim?
Güzel değil mi? Satabdi turşuları. Ding dong.
Eh. Sümer söylemediyse kim söyledi o zamana?
दिल की धड़कन सुनी।